Koray Güzel.
Ankara bugün sensiz ve sessiz. Yapraklarını dökmüş koca bir şehir. Her yer sonbahar. Kalbimin tüm odaları kapalı. Her köşe başında gülüşün. Adım adım bize doğru gidiyorum. Elimde bir valiz, içi hasret ve özlem dolu. Yönüm belli aslında. Yüreğinin garındayım. Ölüyorum işte. Ölüyorum. Avuçlarımdan gitmeyen yokluğunun terini saklıyorum. Gecem derin, gündüzlerim hüzün. Üşüyorum iliklerime kadar. Ve ben koca tepede, duanın rahmet kapısında. Şimdi sen çıkıp gelecek, hafif esen rüzgarla saracak sızlayan sen yanlarımı. Ey duam, aklımın, kalbimin yaralı yerlerine iyi gelen tek merhem sensin. Yapayalnızım koca şehirde, kimsesiz, yetim verilmiş duygularım. Yüreğimin zulasında saklıyorum seni. Okumadan ezbere bildiğim ahirliğimsin. Ölüyorum işte. Kalbim ahraz gidişinle. Duymuyor kimseyi. Dualarımın gizli muhabbeti. Ve ben koca tepede şimdi çıkıp gelirsin diye seni bekliyorum.